Merhaba Mehmet Ali Bey.
Merhabalar.
M Kozmetik'i tanıyabilir miyiz? M Kozmetik kimdir?
Tabii. Biz e, iki bin yedi yılında Konya'da kişisel bakım ürünleri üretmeye başladık. iki bin yedi yılında kurulduk yani. İlk olarak işte maskeyle başladık. Naturface üzüm çekirdeği özlü maskemizle başladık. O gün bugündür yaklaşık e, on bir on iki yıldır aktif olarak devam etmekteyiz. Şu an yüz kırkın üzerinde ürün üretiyoruz. M Kozmetik'in e, gerçek manada en doğal şekilde insan sağlığını ön planda tutarak, cilt sağlığını ön planda tutarak ve memnuniyet esasına dayalı bir hizmet anlayışı var. Bir üretim anlayışı var tabiri caizse. Bizim asıl hedefimiz kullanıldığı zaman insanlar aldıkları ürünlerden memnun kalması, bu memnuniyetin sonrasında tekrar bizi tercih etmesi. Bu bizim ilk ve en güçlü temennimiz. M Kozmetik Kimya olarak biz bunu başarmak için o gün bugündür uğraşıyoruz. Şu an elhamdülillah Türkiye'de, Avrupa'da, belli e, Orta Doğu'da, belli ülkelerde ürünlerimiz var. Ve yine memnuniyete dayalı büyümeye çalışacağız.